Bu videonun seslendirmesini yaparken bir varmış bir yokmuş diye giresim geldi sevgili arkadaşlar. Hayatımı yazsam roman olur diyen insanlardan bir tanesiyim. Bir gün hayatımı roman haline getirirsem ben şaşırmayacağım, siz de şaşırmayın. Şimdi diyecektir ki e kız görüyor musun? Akşam ocağı patladı. Gene çekim yaptı, paylaştı. Bir de yetmedi üstüne hayatında roman yapacak. Vallahi şu sayfamda beni takip etmeden gezip haset insanlar var ya, size sesleniyorum. Malzemem olmasın. Kapıda kara ateş yakarım, kameramı karşısına kurarım. Hiçbir şey yapamasam lapa yapar. Yine sevgili takipçilerimle paylaşırım. Aha bak üstünde cam yok. Bu akşam pizzanın yenisini yaptım. Allah'ımıza şükürler olsun. Biz ne karlar, fırtınalar, boranlar gördük de yıkılmadık. Sizin iki kem gözünüzden yıkılacak değiliz. El haset minel mahrum. Kötü niyetle iyi murada varılmaz. Herkes kalbini yoklasın. Tarif verir.